Herkese merhabalar arkadaşlar. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videomuza başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu desteği birazdan sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlarımız için karıştıracağım ve iki bin yirmi üç için ilk videoyu çekmiş olacağız. İlk açılımı yapmış olacağız. iki bin yirmi üç Ocak diyoruz ve siz sevgili boğaların genel duygu durumuyla alakalı şöyle mini bir öngörü almak istiyorum. Dilerim ki gönlünüzden geçenler çıkar bu açılımda. Dilerim ki neyse duymak istedikleriniz onları duyarsınız. Ben en doğru rehberliği almaya niyet ederek ve tabii ki siz sevgili boğalar için en doğru şekilde aktarmaya niyet ederek kartlarınızı karıştırıyorum ama siz de şöyle bir kartlara konsantre olun. Sizin de o güzel enerjiniz kartlarımıza geçsin ve iki bin yirmi üçün ilk açılımıyla başlayalım. Bakalım ilk kartımız ne geliyor siz sevgili boğalar için. Bu arada bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak. Oradan bana ulaşarak kişisel danışmanlık da alabilirsiniz. Ee, bu hatırlatmayı da yapmış olalım ve son iki kartımızı daha çekelim. Bir de şu en üsttekini çekmek geldi içimden. Ee, şöyle genel enerji biraz inişli çıkışlı gibi, biraz böyle e, sıkıntılar, yeni kararlar vesaireler var gibi. E, şimdi tek tek yorumlayacak olursam tabii ki iki bin yirmi üçe siz de çok büyük beklentilerle girmeye hazırlanıyorsunuz. Ee, hani hep e, söyleriz ya, herkesin vardır böyle. İşte bu yıla başlarken şöyle başlayacağım, böyle bir hedef koyarız kendimize, bir hedef koyarız. O hedef için böyle böyle çalışacağım. Ee, işte kilo vereceğim, araba <laughs> alacağım vesaire yapacağım gibi. Her yıl hepimiz için böyle hedefler olur. Ve çok ilginç bir şekilde bu açılımı çekmeye başladığımdan beri hemen hemen her burçta bunlar çıktı. Sizde de çıktı. Sizin de hedefleriniz var. Sizin de e, kurduğunuz hayaller var ve bu hayaller e, için vereceğiniz mücadeleler ve emekler var gibi görünüyor. Yeni kararlar var hayatınızda. Yeni kararlarla, belki yeni insanlarla, e, belki biraz insanları etrafınızdan var olan insanları temizleyerek ilerlemeyi planladığınız bir yıl olacak gibi görünüyor. Ee, aile anlamında da birbirinize destek olacağınız, örneğin kendi göbek bağınızla da olabilir, evliyseniz eşinizle, çocuklarınızla daha böyle birbirinize kenetleneceğiniz ya da bununla ilgili kararlar alacağınız bir ay olacak aynı zamanda.
Hem maddi hem manevi aile içinde e, destekler söz konusu. Sizin de destekte bulunacağınız gibi size de destekte bulunacak olan insanlar var gibi görünüyor. Ee, dediğim gibi yeni kararlarla, yeni e, umutlarla e, ve aile içinde kendi göbek bağınızda olabilir bu. Evliyseniz <clears throat> eşiniz, işte çocuklarınızla ilgili de olabilir. Daha böyle bir e, kenetlenerek e, yeni yıla giriş e, var gibi görünüyor sevgili boğalar. Bu o, aile ilişkileri anlamında gerçekten şanslı bir e, giriş yapıyorsunuz ve hani bunun da inşallah böyle devam etmesini diliyorum. Çünkü gerçekten kenetlenmek, maddi manevi birbirinize destek olmak, e, bunlarla alakalı e, konuşmalar yapmak, kararlar almak da gündeminizde var gibi görünüyor. Tabii e, yine her <laughs> zaman olduğu gibi, daha doğrusu her zaman demeyelim de genelde olduğu gibi yine bir enerji kırılmanızda e, söz konusu. Etrafınızdaki insanları bence gerçekten biraz ayıklamanız gerekebilir. Etrafınızda enerjinizi düşüren, sizi aşağıya çeken, e, belki kendi dertleriyle sizi bunaltan, belki size gönderdikleri o negatif enerjilerle e, sizi böyle ister istemez bir e, aşağıya çeken kişiler var gibi görünüyor. Buna ne olur dikkat edin. E, bu insanları hayatınızdan çıkartamıyorsanız bile onların sizin enerjinizi böyle bu kadar aşağıya çekmesine fırsat ve izin lütfen vermeyin. E, enerji anlamında hani bunu nazar da diyebiliriz, e, kem göz de diyebiliriz, biyoenerji de diyebiliriz. Yani enerjisel anlamda e, sıkıntı yaratan tipler var etrafınızda ve bunlarla alakalı dediğim gibi e, bir ayıklama yapmanız gerekiyor gibi. Ama yapamayacak durumdaysanız, örneğin bu insanlar sizin iş arkadaşlarınız diyelim, mecbursunuz onlarla görüşmeye ya da akrabalarınız, mecbursunuz onlarla görüşmeye. O zaman e, sizi aşağıya çekmelerine izin vermeyin. Dertleriyle, sıkıntılarıyla, e, kem gözleriyle ya da sizi aşağıya çekmelerine lütfen izin vermeyin sevgili boğalar. E, bu arada birine karşı da çok dolmuşsunuz. Çok böyle hani kin demeyelim buna ama gerçekten e, dol, dolusunuz. Yani hani böyle <laughs> elinize geçirseniz belki de onu parçalayacaksınız. Birine karşı böyle bir öfke durumunuz var. E, böyle bir e, içinizde bunun savaşını veriyor gibisiniz. O öfke e, durumu da biraz sizi aslında yıpratıyor gibi görünüyor. Ne olur öfkenize yenilmeyin derim. Yani Ocak ayında bu durumu yine e, şiddetli yaşayabilirsiniz. Kim sizi böyle sinirlendiriyorsa, kim size bu duyguları <laughs> yaşatıyorsa o kişiyle alakalı yine böyle bir e, gündeminiz olabilir. Yine bir hararetlenebilir ortalık, bir yükselebilirsiniz ama E, ne olur yapmayın, <laughs> kendinize zarar vermeyin. Gerçekten bir hiddetli olduğunuz bir kişi ya da kişiler var gibi görünüyor. Ve Ocak ayında da bunlar yine gündeminizde olacaklar gibi duruyor sevgili boğalar. Bunun yanı sıra emek verdiğiniz ama nankörlüğünü gördüğünüz e, birisi daha var. Belki de bu kişi sizi bu kadar sinirlendiriyor. Bakın böyle de olabilir elbette. E, uğraşmışsınız, emek vermişsiniz, belli bir beklentiye girmişsiniz ama hani karşılığını almak gibi değil. Yani böyle yanlış anlaşılmasın. Bu egoistlik oluyor belki ama öyle öyle bir şeyden bahsetmiyorum. Yani e, vermiş olduğunuz değeri alamamanın hüznü diyelim buna. Vermiş olduğunuz kıymetin karşılığını görememenin üzüntüsü diyelim. E, daha az beklentiye belki de girmeniz gerekiyor. Kimse bu o kişi. Onunla alakalı kendinizi üzmemek adına, yıpranmamak adına, belki de bu nankörlüğü görmemek adına e, ya bu kadar emek vermeyeceksiniz, değer vermeyeceksiniz ya da hani e, veriyorsanız da belki de karşılığını alamayacağınızı artık e, bilmelisiniz. Bunu net olarak söylüyor burada bize kartlarımız sevgili boğalar. Üzülmemek adına size ben e, o değeri hiçbir şekilde göstermemenizi açıkçası tavsiye ederim. Çünkü hep söylüyorum. E, evet, sevgide, ilgide her şey karşılıklı değildir, olmamalıdır belki de ama e, kimse kimseyi de bile isteye de yıpratmamalıdır. Yani bir ortada bir verilen bir değer varsa bunun da nankörlüğü yapılmamalıdır diye düşünüyorum. Maddi anlamda şanslı bir ay olacak inşallah diyelim. Parayla ilgili beklediğiniz haberler varsa, yatırım planları varsa, e, zamlar, terfiler, böyle durumlar söz konusu olabilir. E, birine borç verdiyseniz o parayı geri alabilirsiniz. E, yatırım yaptıysanız yaptığınız yatırım değerlenebilir. Yani parasal konularda şanslı olacağınız bir e, ay olacak gibi görünüyor inşallah sevgili boğalar. Birinin size bir ihtiyacı var ayrıca. Yine e, aile, arkadaş, sevgili, e, şimdi genel bir açılım olduğu için ben genelliyorum ama siz kendi hayatınıza göre uyarlayın bu söylediklerimi. Birinin yine bir konuda size ihtiyacı olacak, yardımınıza başvuracak, yardımınızı isteyecek, maddi ya da manevi e, desteğinizi isteyecek. Hmm. Bu sizi biraz böyle sıkıntıya sokabilir. Yani hani sevdiğiniz, önemsediğiniz bir insan bile olsa e, sizi de zor durumda bırakacak bir istek olabilir. Ve dolayısıyla bu biraz sizi sıkıntıya sokabilir ama e, yapar mısınız bu yardımı? Yine yaparsınız. Elinizden geleni e, fazlasıyla verirsiniz gibi görünüyor yine sevgili boğalar. Son olarak bir seyahat planınız varsa ama e, gezmeden tozmadan ziyade böyle şehir değiştirmeyi, işte evinizi taşımayı, e, Bir atama olabilir, başka bir ülkeye gitme olabilir, yerleşme olabilir, okul icabı olabilir, bu iş icabı olabilir. Ya da dediğim gibi hani farklı bir şehirde farklı bir iş girişimi olabilir. Kafanızda böyle şeyler varsa var olanlar için en azından Ocak ayında bu konuyla ilgili de güzel gelişmeler olur gibi görünüyor. Tabii ki bunu hani gezme e, olarak da yorabiliriz genel bir açılım olduğu için ama bana dediğim gibi daha ziyade böyle köklü bir değişim gibi geldi. Bu değişimi isteyenler, bekleyenler varsa e, şimdiden gözünüz aydın diyebiliriz efendim. Tabii ki bunun genel bir açılım olduğunu e, tekrar etmek isterim. Genel açılımlarda biliyorsunuz ki yüzde yüz nokta atışı yapmamız elbette ki mümkün değil. O yüzden her videomda söylediğim gibi bunda da söylemek isterim ki bilenler mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilenler mümkünse ay burçlarını bile dinlesinler ki kendileri için çok daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler efendim. Beni dinlediğiniz için, zamanınızı ayırdığınız için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Sonrasında videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin diyorum. Çünkü bu işi yapan herkes gibi benim de beğenilere, yorumlara, e, aboneliklerinize ihtiyacım var efendim. Her yorumu tek tek okumaya çalışıyorum. Dönemesem bile, cevap veremesem bile e, boş kaldığım her an o yorumları okuyarak e, zamanımı geçiriyorum diyebilirim. O yüzden çok kıymetli benim için yorumlarınız. Önerileriniz varsa yazabilirsiniz, eleştirileriniz varsa yazabilirsiniz. E, şimdiden beni bu anlamda da yalnız bırakmayan herkese teşekkür ederek bir sürçülisan ettiysem her birinizin affına sığınarak bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.